Ömrü boyunca ardında dert, önünde umut ve güzellik vardır. Her güzel şey içinde mutlak bir sevda taşır.
Kaç yaşına geldi bir baltaya sap olamadı.
Benim oğlum asi uşaktır. Haksızlığa gelemez öyle.
İstanbul'da da Cevahir gelsin işlerimizin başına geçsin diye bekliyorlar sanki.
Öyle deme. İstanbul büyük şehir. Elbet kendine bir yol tutar orada.
Gitsin bakalım. Bir aya kalmaz oradan da geri gönderirler.
Cevahir köylümdür. Kardeşim sayılır. Bundan sonra benimle.
Hoş geldin yeğenim.
Hoş bulduk abi.
Kardeşin çok işimize yarayacak Seyfi.
Ve karşınızda Hatice.
Ben buna var ya elli bin veririm. Var mısın, atalım mı bize?
Onun zarları daha önceden atılmış beyler.
Yok abi, tanıyorum sadece.
Niye benden sürekli kaçıyorsun?
Sen yanlış anlamışsındır.
Beni korumak için her seferinde kendini tehlikeye attın.
Aslında her erkeğin isteyeceği bir kadınsın.
Bana aşık olmaktan mı korkuyorsun yoksa?
Ulan biz aşkımız uğruna yollara düşelim. Sen yanı başındakinden uzakta ol. Nedir seni bu kadar korkutan?
Biz seninle kader arkadaşıyız artık. Ben de sana bir sırrımı vereyim.
Her yerin bir kanunu var. Yazılmamış kuralları var kızım. Otur masalarına bir iki bir şey iç. Sonra da bir şey uydur kalk git.
Geldiğinden beri olay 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 bu nedir ya?
Haraçlar nerelerden toplanıyor?
Kumarhaneler, pavyonlar, bir de bazı esnaflar işte.
Esnaflardan almayacağız.
Manyak mısınız lan siz? Dünkü çocuğa pabuç mu bırakacağız?
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Benim olduğum yerde kardeşlik olur.
Seninkiyle o yanındaki sarı çıyan aklınca bize oyun oynuyorlar.
Raconu biliyorsun. Bizde yanlış yapanın cezası bellidir.
Ne ben köle olurum ne de kendime köle ederim.
Ne diyorsun lan sen?
Ulan daha dün geldin bugün dayı mı kesildin başımıza? Kimin parasını kime veriyorsun sen?
Bazen sırrımdan kaçtım, bazen de sevdamdan. Dedim ki büyütürsem derdimi, büyüttüğüm derdim küçültür beni. Eğer küçültürsem o derdi, işte o dert o zaman büyütür beni.